Anneni miyavlarım.
Oy.
Sage sen benim Sage sen benim kedimdin hani.
Arkandaydı.
Ben seni sahiplenecektim.
Can atabilir misin?
Oo bebeğim benim can isteği.
Tamam. A, a, a.
Bir düşman kaldı.
Uf, çok iyi miyavlıyorsun Sage.
Oha miyavlayarak para şey can atıyor.
Miyavla Sage.
Ha, burada bir, bir yerde kamera var ya.
Tertemiz.
Sen nerelisiniz? Ayıptır sorması. Rahatsız etmiyorsam bu soru hakkında.
Miyavla söyleyeyim. <laughs> Miyavlıyor lan bir de.
Kadınların baş tacımızdır. O yüzden kadınların dediği oldu.
<laughs>
Ama nereli olduğunu söylemediniz arkadaşlar. Miyav nerelisin?
Rizeliyim kanka.
İzmirliyim. İzmirliyim.
Wow, siz de o zaman sanal arkadaşsınız.
Bu- Sen nerelisin?
Evet.
Nereliyim?
Edirne.
Ben İzmir'e geliyorum ara sıra ya.
Ha,
Kuşadası'na, halamlara geliyorum.
güzel.
yetmiş dört vurdum omna.
Kapalı orası Gekko gel.
Sage sende kronomi mi var?
Bir düşman kaldı.
Efendim?
Sende kronomi mi var?
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır, yerden buldum. Ben
Allah be.
Ne lan?
fakirim. Ya aslında eski hesabım çok güzeldi ama çalındı.
Alırsan sana skin ses şey vandal atarım bana alırsın.
Teçhizat lazım.
Sage alırsan atarım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Fakire sadakamız olsun. <laughs> Fakiri mutlu etmek sevaptır.
Al işte ya.
Ya bak bak benim hesabım çalındı böyle deme.
<laughs> Miyavla bakayım.
<laughs> Üzüldü bak.
Bu arada çok güzel tavuk sesi de çıkartırım ha.
Tamam miyavla. Aa çıkart bakayım.
Ha, Ne? Ne?
Burası.
O- Aa dur, sesim uyuşmuyor bir dakika.
Utandı bir dakika. O ne be?
<laughs> Bu sanki olmadı gibi.
O ne lan?
Tavuk. Bu sanki olmadı gibi aga.
Öldüm.
Spike A'da düştü. Gözlerini
Onların sesi öyle miymiş ya?
Olmadı sanki. İnanıyorum ki Sage'in içinde bir hayvanat bahçesi var.
Ultim hazır. Bir düşman kaldı.
Evet.
<laughs> Başka ne yapıyor?
Oo.
Ay.
Eskiden bana pitbull derlerdi. Çok ısırdığımdan dolayı.
Oo. Sen it misin? <laughs>
Abi ama bak böyle cümleler insanların kalbi kırılır.
Savaş daha bitmedi.
Ayıp yani. Tamam Rizelisin anlıyor olabilirim. Rizeliler farklı şekilde övme şekli var ama
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Kanka bizim hakaretimiz övme oluyor ya.
biliyorum. Ne yazık ki biliyorum.
Normal konuşmamız bağırma. Millet kızıyor zannediyoruz ama aslında kızmıyoruz.
Biliyorum. Kızları mesela övme şekli genelde orospim diyor.
<laughs> Yok, ben onu kullanmıyorum.
Ha, yengemler falan Rizeli ya ondan.
Hmm. Onu yaşlılar, büyükler kullanıyor da ben kullanmıyorum.
Bir gün bana uşak diyorlar. Ben sizin hizmetçiniz değilim derim. Çocuk demek dedi o. Şaşırdım bir kere.
Erkek demek, evet, uşak. Uşağım olsun derler mesela, erkek veledim olsun derler.
Evet.
Türkçesi.
Yerinde.
Türkçe meali.
Gözlerini...
Site içi Reyna. Sage seni izliyorum. Bakayım becerebileceğim bu işi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben...
Rakip öldürüldü.
Abi nasıl vuruyor beni ya?
Ah be Sage, enti.
Ah lan.
Silahla.
Ne?
Abi aha ha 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 ha.
<laughs> Müthiş esprilerim vardı bak.
Fark ettim.
Ya.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da Teçhizat lazım.
Peki isimleriniz neydi öğrenebilir miyim?
Bunu maalesef söyleyemiyoruz.
Neon? Tamam seni sormuyorum. Neon'u soruyorum zaten.
A- O, onu söyleyeyim. <laughs>
<laughs>
Ben, ben Neon'u öğrenmek istiyorum.
Bana genelde bana genelde zaten Neon diye sesleniyorlar.
Hayır a- artık adını söyler misin?
Ne? Ne?
Onun ismini söyleyeyim, benim karım.
Ha,
<laughs> Neon bu arada.
Ne?
Acılarına kim şifa verecek?
Neon benim karım.
Nasıl ya?
<laughs>
Şurada biri var. A'da düşman
Oy, operatör var.
olsun. Bende de Vandal var.
Öldü.
Bende de var.
Üf, Vandal'ın efsane be.
Operatörü yani.
Sage, Vandal'ı kimden aldın böyle?
Çaldım.
<laughs>
Duvar Spike yerinde. Ultim hazır.